Efendi Hazretleri, azap ayeti okunmadı, cehennem ayeti okunmadı. Burada cennet müjdesi var. Niye bağırdınız? Evladım dedi, o kadar geniş cennette bir ayağımı sokacak karış kadar yerim yoksa ben ah demeyeyim de ne diyeyim dedi ya. Çünkü neden? Ben cennetle müjdelenmiş değilim. Cennetle müjdelenenlerin keşke yaratılmasaydık diye korkudan ödü patladığını duydunuz. Onun için cennet var. Nimetler sonsuz. Ama bizim orada yerimiz yoksa yazık değil mi? Hazır yaratıldık, yaşatıldık. Bu yaşa geldik. Hasbelkader bak, vaazleri, hocaları da rastladınız. Bizim sohbetlerimizi de dinlediniz. Başka hoca efendileri de dinliyorsunuz. E, kitaplarınız da var, açsanız okusanız hepsini yazıyor. Ondan sonra musallada yattığın zaman lisanül hal entaku min lisanil mekal derdi Efendi Hazretleri. İnsan haliyle öyle bir vaaz eder ki diliyle öyle konuşma yapamaz. İşte musallada yatan meyit veya meyite ne diyor cemaate? Ey cemaat, toplandınız benim cenaze namazımı kılmam, kılmaya. Birazdan da siz cenaze olacaksınız. Ecel geldiğinde göreceksiniz. Ben bu zamana kadar hocalardan işittiğimi, vaazlerden duyduğum, kitaplarda okuduğum, şimdi gözümle gördüğüm Azrail Aleyhisselam var, ölüm meleği var, yardımcı melekleri var, ahiret, cennet, cehennem var. Hepsi ayette, Kur'an'da, hadiste nasıl buyurulduysa aynen meydana geldi. Onun için benden ibret alın, salih amellere koşun, tevbe istiğfar ile Allah'a dönün. Bunu buyuruyor. Ölüm gelmeden Allahümme nebbihna kable yunebbiyenel mevtu. Ey Allah'ımız, ölüm bizi uyandırmadan sen bizi uyandır Allah'ımız. Ölüm uyandırırsa fayda etmez. Sen uyandırırsan, namaza başlatırsan, zikre başlatırsan, ibadetlere döndürürsen, o zaman dünyadan ahirete salih amel götürürüz, faydasını da görürüz.